Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekeceğiz. Ben Lidyalı. Ee, şöyle güzel bir video çekelim. Atlayalım arkadaşlar. Ee, sponsorumuz olan Fox App'den alışveriş yapabilirsiniz. Güvenilir U C. Ben U C'lerimi daima oradan alıyorum. Yani değiş-, değiştirmiyorum asla. Onların sponsoruyum. Gel gel. Bir. Tamam, iki baygınım var. Oyunun sesini kısayım ya. Aynen, biraz kısayım oyunun sesini. Nerede? Nerede lan? Lan buton. Ay grafik. Ama ses nerede? Ses buradaydı. Cık, Allah için ya. Yok, bu değil. Ana sesi indirelim biraz. Evet arkadaşlar. Ben on üç yaşındayım. Şuraya adamları vurayım. Ben on üç yaşındayım. Yani on üç yaşında iyi bir YouTuber olabilirim. Sizin sayenizde. Öldü. O da gitti. Bir daha var. Hassasiyet şeyini de atacağım size sonra. Şöyle kit döneyim. Gördüm seni. Kafa atacağım. Oo, pompalı. Olur, olur, olur. Olur. Nereye bakıyor kanka? Ya bunlar yine başladı ya. Üf. Nerede? Şuradan mı attım oraya molotofu?
Benim diğer hesap buna göre daha iyi. Ben şu an ismimi değiştirmek için bekliyorum.
I got supplies.
Ondan hesaba girmiyorum. Yani yani yani. Arkadaşlar e, sizinle birlikte klan kurabilirim. Sizlerle birlikte. Belki biz Sasuke değiliz ama Sasuke kadar da oynamasını da fazla şey yapmıyoruz. Övmüyoruz kendimizi. Aa! Bitirme bitirme. No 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 no. Ya ben seni bulacağım la. Ben seni bulacağım. Beklese ben seni bulacağım. Ace Carlo muydu? Ace Carlo muydu bekle. Aynen Ace Carlo. Aynen. Ace Carlo mu bakayım? Aynen aynen aynen. Ace Carlo. Alacağım seni oğlum. <coughs> Hastayım biraz ya. Ama halledeceğim, halledeceğim. Çok ciddiyim, halledeceğim. Alacağım bu maçı. Alacağım bu maçı, alacağım. <clears throat> Bu maçı al almazsam eğer arkadaşlar, almazsam eğer ben de abi bırakıyorum bu oyunu ya. Ben bu oyunu bırakıyorum. Carlo burada var mı? Yok. Aa var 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 var. Var abi. Bunlar ortaya açmış. Güzel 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 güzel. Oyunu sildirteceğim abi onlara, oyunu. M yirmi dört kullanmıyorum abi. Dün zaten sinir oldum. İki tane atıyorum, adam ölmüyor. Bu adam nerede?
<clears throat> O M dört severim. Oğlum sen niye bunu alıyorsun yine ya? Kompansatör lazım. Kompansatör veya lazer lazım. Lazer var mı? Lazer yok. Aldım sesini. Lan. Geri saramadı. Kilimi çekeyim hemen. Neredesin? Gel. Gel gel. Sana bırakır mıyım oğlum? Sana bırakır mıyım? Hayır, bırakmam asla. Git dönmem lazım, adam var.
Marked a location.
Adam var, adam var. Üstüne atlayalım. Yat aşağı. Allah'tan sis attım. Adamın adam kör oldu. Ne var? Klasik ya. Bir şey yok.
I got supplies.
Ama şunu alırım ya. Vallahi şunu alırım. O iyi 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 iyi. İyi, şu anda lootum bayağı iyi. Lootum hatta bayağı bayağı iyi. Çok iyi lootum. Lootum iyi. Şunu at. Şöyle. Hadi gidelim gel. One man squad giriyorum ha. Allah. iki üç gündür. Bilmiyorum. Neyse. Oynayayım ben biraz şu tarafa. Ben niye bunu alayım? Şunu alayım. O drop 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 drop. Drop. Şey yapmamıza gerek yok ya valla. Çok ciddi diyorum.
Ay bu arada sana bir şey diyeyim mi? Araba daha güvenli ya. Buranın üzerinde ölüyorsun, şey oluyor. Uğraşma hiç. Direkt abi araba. Ne alalım? Toros. İyi abi, iyi, iyi, iyi. İyi, fena değil. Basalım, daha altmış iki kişi var. Oo, adam ölmüyor. Şunu alayım. Şurada. Gel sen şuraya. Tamam. Oldu. Nereye kafalayalım? Farmın uyandırması gider mi? Orada adam vardır. Vardır orada adam. Bekle. Gel şuraya. Çık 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 çık. Ya abi neyse gideyim. Burada kimse yok. Ses de yok. Bas. Adam aram arıyorum ben. Ne yapalım? Ana sesi biraz kaldırayım. Tam bu kadar iyi ya. Ana ses fazla şey değil. İyi bu kadar. Fena değil. Adam yok ya. Toki'ye gideyim. Toki Toki. Toki nerede? Hemen Toki'ye gideyim. Toki şurada hemen. İşaretleyeyim. Bas. Nasıl başarıyorum ya? Diğer hesabım ban. O gel şuraya. Girseydi pis söverdim.
Şuraya gelelim. Duralım şurada. Kastı kastı kastı, çok pis kastı. Var burada bir şeyler. Abi kasıyor. Nane yiyelim. Bekle. Hop tamam. O beni orada arıyor hala. Kaldırsın kendisini, sorun yok ya. Oynamayacağım abi ya. Allah yiyorsa kendi o gelsin. Oynamayacağım. Hı. Tarayacak beni biliyorum abi. M G'si var. M G'si var abi. Arkama takıldı değil mi o? Göremez o artık beni ya. Çık. Tamam. Sorun yok. Abi kim bu ayarlarıma girmiş oynamış ya. Şuraya geçebilsem. Tamam, on numara. Adam şu anda orada değil bu arada. Yok orada. Aa bak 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 bak. Gidiyor. Bırak sıkmayacağım ya. Win oynayacağım ben. Geliyor.
Hemen bitireyim. Maçlar kalıyor. Görüyor musun? Ses verdim. Ha geldi. Salak işte. Ne diyeceğim? Harbi vallahi ya. Vallahi vallahi ya. Geri zekalı ya.
I got supplies.
Adamın önüne böyle atlanılır mı ya? Böyle bir şey yok. Çok ciddi diyorum. Böyle bir şey yok. Adama bak, B G de diyor bir de ya.
I got supplies.
Ben biliyorum ki can yok.
I got supplies.
Ondan oynuyorum sana.
I got supplies.
Ne alakası ne oluyor lan? Bir geldi. Bitti abi. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar. İşte bu. İstediğim şeyler bunlar ya. Bak. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. On numara.
I got supplies. I got supplies.
On numara. On numara. Sakin. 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 On numarasın. İyisin. İyisin. Devam. M G'yi çekeceğim. Relax. Şunu at. Şunu at. İyi bak, iyi oldu. İlaç gibi.
I got supplies.
At şunları. At şunu. Lazeri çek. At şunu. Şunu da at. Şunu da at.
I got supplies.
Abi on numara ya vallahi. Çok güzel. İyi maç dönüyor bak. Çok iyi maç dönüyor.
Devam. Deveyle oynamayacağım. <coughs> Bununla benzin yok. Deveyle devam. Kapatayım şu klimayı. Devam, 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 devam. Devam ki. Ay. <clears throat> Var ya çok iyi, çok iyi, çok iyi. on numara bu arada. Adam oradan kaçacağına bildim bombaya kafa attı. Çok ciddiyim. İyi, iyi, iyi. Fena değil. E tamam. K D düşmüyor. K D düşmüyor. Tamam. K D on dört. K D düşerse kötü olacak. Şurada biraz durayım. Camı açayım. Oh be, ilaç gibi. İlaç. Şuradan biraz zor açılıyor. Açıldı. Onu da açtık. on numara vallahi ortam. Ortam on numara. Videodayım ya. Maçtayım. Hemen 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 maçı almam lazım. Maçı almam lazım. Maçı almam lazım. Maçı almam lazım. Daha Instagram'a da video çıkartacağım ya. Ama buradan kesip Instagram'a atabilirim. Yani o da var. Ama Instagram'a daha güzel videolar çıkartmayı çıkartabilirim bence. Az önceki bilmiyorum, bir şeyler yaparız.
Nasıl girdim oraya? Devam. Adam yok. Bir şey söyleyeyim mi? Şurayı alayım ya. Çok ciddiyim. Burayı alayım. Burası değerlenecek. Sana ne diyorum ha? Burası değerlenecek ya. Düştü. O iyiydi, iyiydi, iyiydi. Sağımıza solumuza bakalım. Oha oha, nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nereye gitti? O da o mantarı alacak değil mi? Alamaz. Uyuz oluyorum ya. Böylelerine.
Hı. Hafiften alana oynayalım. Açıkta kaldık. Az mermim var. Çok az mermim var. O Carlo. Oo. Bak bak. Bak sen ya. Bunu güzel kullanmam lazım. Az mermim var. Ne var o şarj bitti ya. Çok az mermim var. Çok az. Tehlikeli bu. O koşunca vurmam yok mu? Üf, alın tam bende. bir versus dört kaldık. Gelsin. Carlo gitti.
Evet. Birimizi aldık arkadaşlar.
We are number one.
Sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Zor da olsa iyiydi ya valla. İyiydi. Hepinize teşekkür ederim. Yorucu bir maçtı. Ee, hiç kesmeden direkt atacağım. Nasıl olursa olsun öyle atacağım direkt. Seviliyorsunuz. Bay bay. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım.